Kim aldı? Ha? <laughs> Ben bir kilo mu aldın? Ne bu göbek? <laughs> Çok özledim be seni Eyşan. Canı, evimizi ne kadar çok özlediğimi bir bilsen.
Ben de özledim Cengiz. Kardeşimi özledim. Bu evde onun sesini duymayı özledim. Bazen şey zannediyorum. Dalıyorum, unutuyorum. Bir an olur ya. Okuldaymış da. Gelecekmiş İngiltere'den zannediyorum.
Eyşan, Bahar'ı geri getiremeyiz artık. Ama biz, biz kendimizi getirebiliriz. Bak ben çok değiştim artık.
Cengiz.
Söyle hayatım.
Hani o gün sana sordum ya. Bahar'ı kimin öldürdüğünü.
Sana bir şey söylemem lazım. Yani benden duy daha iyi. Mert bir kaza geçirdi.
Nasıl kaza?
Araba çarpmış.
Ne olmuş? Ah! Ah Ömer! Ömer!
Biraz yalnız kalsın istedik o da. Yani biraz biraz kendi kendine olsun istedik.
Nerede şimdi?
Bilmiyorum, üç gün oldu yok ortalıkta.
Can baban da kal. Yanına gitmem lazım. Ömer'in yanında olmam lazım. Bir şey yapar kendine.
Eyşan, iyi git. Git o zaman bulabilirsen.
Bu oyunda birileri kovalıyor, gölgeler kaçıyor.
Ne kadar güzelsin.
Gölgeler uzayıp kısaldıkça saatler geçiyor.